Herkese selam. Bu kısa bir vlog olacak. Çünkü sadece markete çıkacağım. Hafıza kartı alacağım ve geri döneceğim. Çok rüzgar var şu an. Bayağı rüzgar var. En son kanal fragmanı videosunu yükledim. Ondan sonra bir daha video çekmedim, çekemedim. Sebebi de şu, salı günü anneannemi kaybettim. Okuldan çıktım, direkt şeye gittim. Hastaneye gittim. Oradan annemlerin yanına geçtim işte. Ondan sonra video çekmeyi düşünmüyordum. Ama bir bilgilendirici video olmak amacıyla bu videoyu çekeyim dedim. Bugün işte markete çıkıyorum. A101'e. A101'de 25 liraya 32 GB'lık bir hafıza kartı var. Class 10, yani fotoğraf makineleri için özel güzel bir hafıza kartı. Hemen girelim alalım. Hatta şu an fotoğrafını da göstereyim size. Bakın nerede var. Göremiyorum. Ha, gördüm. Evet. Adaptörlü Toshiba 32 GB micro SD kart. Class 10. Full HD görüntü çekmenize olanak sağlar. Gerçi 4K da çekebilirsiniz. Rahat yani, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi gelip iki tane alalım. Bir tanesi babama. Ve birini de telefona bağlayacağım veya kamerada kullanacağım. Var mı? Evet var. Şundan iki tane. Eve geldim. Ev yine biraz dağınık. Neyse hemen bakalım. 32 GB'lık Toshiba'nın içinde ne varmış? Şimdi öncelikle arkasından zartını zurtunu sökelim. Evet, hafıza kartını çıkardım. Şimdi bakalım kaç dakikalık bir çekim yapmamızı sağlıyor. Hemen hafıza kartını şuraya yerleştireyim. Yani şöyle. Kameradan bakmak da zormuş. Şunu soktuk. Hemen şunun içine ekliyorum. Ve açıyorum. Evet, görüyorsunuz HD'de 162, yani 720'de 162 dakika. Aşağı inelim. Full HD'de de 1080'de de 114 dakika, yani 114 dakika yaklaşık 1 saat 50 dakika civarında. 1 saat 55 dakika. Diğeri de 2,5 saat civarında bir çekim yapıyor. Hatta 2 saat 40 dakika şeklinde bir çekim yapıyor. Bence bu yeterince yeterli bizim için. Ha, derseniz ben o kadar kaliteli istemiyorum. VGA çekeceğim. VGA çekeceğim. O zaman da VGA'da 343 dakika, yani yaklaşık 5 saat boyunca çekebiliyor tabii kameranızın şarjı yeterse.
Bu şekildeydi. Hafıza kartını aldım. Hayırlı olsun. Çekimlerimi artık daha kaliteli bir şekilde yaptığımı biliyorsunuz. Bu kamerayı sadece artık vlog kamerası olarak kullanıyorum. Çekimlerimi artık telefonumdan yapmaya başladım. Bir tane de artık yakın zamanlarda bir masa tripodu falan almam lazım. Bu telefonu tutturabileceğim bir şey. O şekilde bir şey arıyorum bakalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.